Selamlar, ben Negvian. Bugün sizlerle beraber Donut S M P'de sadece odun malzemeleri kullanarak yüz gün geçirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Evet, videoya şimdi başladık. Arkadaşlar bölümümüzde sadece odun malzemeleri kullanabiliyoruz. Başka herhangi hiçbir şey kullanamıyoruz. Ekstra yerden hiçbir şey alamıyoruz veya hiçbirinden bir yardım isteyemiyoruz. Bilginiz olsun. Sadece odun malzemeler kullanarak, odun eşyalar satarak, odun malzemeler satın alarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım bu yüz gün nasıl geçecek? Hemen başlayalım. Şimdi odunları kıracağım. A, aklımda birkaç şey var. Onları yapmak istiyorum. Ama ilk öncelikle hemen üç tane odunu kırıp kendime güzel bir balta yapmak istiyorum. Zaten bu baltayı uzun bir süre kullanacağım gibi duruyor. Daha sonrasında ona kastığım parayla enchantment basmak istiyorum ki başka bir şey kullanamayacağımız için, e, onu yapmak zorundayım. Şimdi kendime bir tane balta yaptım. Taş kazamayacağız. O yüzden pickaxe yapmama gerek yok. Şu anda böyle devam edeceğiz. Şimdi buradaki odunları toplamaya devam ediyorum ben.
Have I become a little too shy for love? I've been hurt before, all's fair in love and war. So
Evet arkadaşlar, yirmi beş tane odunu topladım. yirmi beş tane odunun fiyatına hemen bakıyorum order kısmında. Tanesini iki yüzden şöyle sattık ve ilk paramızı elde etmiş olduk böylelikle. beş K para kazanmış olduk. Şimdi bizim amacımız şey olmalı. Oak Log cidden şu anda iyi paraya satılıyor. Gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi, yedi yüz, altı yüz elli, beş yüz kırk. Bunu değerlendirmemiz lazım bizim. O yüzden ben slash R T P atıp crafting table'ımı da alıp bir Oak Log ormanı bulana kadar R T P atacağım. Bulduğum zaman zaten devam ederiz. Arkadaşlar geldim. Ufak bir Oak Log ormanı buldum. Şimdi buradaki odunları kazıp order'da satıp bir güzel bir meblağ para edinip hemen baltamıza mending, e, efficiency ve kırılmazlık yani unbreaking basmamız gerekiyor ki çok tahta baltanın zaten durability'sinin ne kadar az olduğunu hepiniz zaten biliyorsunuz. Ondan dolayı çok zorlu bir süreç olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek. Ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar böyle farklı içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız beni desteklemeyi unutmayın lütfen. E, yorumlarda belirtebilirseniz eğer ona göre ben de bir ilerleme kaydedebilirim. Çok teşekkür ederim şimdiden tekrar. Şimdi burayı da kazacağım. Yaklaşık böyle bir iki stack falan kazmayı düşünüyorum. Ya tabii baltam yetmeyecek bunun için ama ufak bir şey fiyatlarına da bakacağım birazdan. Enchant fiyatlarına, ona göre bir plan yapıp hemen baltamızı enchantment'ı basmamız gerekiyor. Çünkü böyle kırmak cidden çok bunaltıcı. Yani ne kadar yavaş kırdığımızı zaten siz de görüyorsunuz. Yani bir diamond balta alamamanın verdiği şey var yani. Evet, baltamız kırıldı. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen serisinden zaten iki tane odunum varmış. Şunu dönüştüreceğim. Bir tane yapacağım. Şöyle bir balta daha yaptım. Bu baltayla devam edeceğim şimdi. Arkadaşlar şu an Bilford'da şöyle göstereyim ben de sizin için. Bilford'da Oak Log'a seksen Redstone Dust veriyor ama Redstone Dust'ı alamayız. Yani biz sadece odun eşyalar satıp alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Odundan yapılan, odunla alakalı şeylerle. Şimdi yani ilk bölüm böyle geçecek. İkinci bölüm için eğer yorumlarda belirtebilirseniz nasıl ilerlememizi istediğiniz ya da farklı bir fikriniz olursa, farklı bir taktiğiniz olursa onu belirtebilirseniz bir sonraki videoda onu uygulamaya çalışacağım. Yani bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Bence eğlenceli olacağını düşünüyorum. Tabii bir yerde Tıkanacak. Bu konuda haklısınız. Ama tıkandığı yere kadar böyle bir eğlenmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi ben biraz daha kazıyım. Kazdıktan sonra geri dönüyorum.
That'll never fade. We can be ourselves and figure out the rest along the way. What if you're everything I need?
What if you're everything I need?
A fire in my heart, the air I breathe.
A fire in my heart, the air I breathe.
What if I'm incomplete without you by my side?
What if I'm incomplete without you by my side?
Evet arkadaşlar, şöyle bir buçuk stack yapmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi bunları order'dan hemen gönderiyorum. Oak log yazıyorum. Bakın ne kadar para kazanacağız. Şu anda altı yüz seksen alan varmış. Gördüğünüz gibi altmış beş buçuk K kazandık. Totalde yetmiş K'mız oldu. Şimdi öncelikle Efficiency beş fiyatlarına bakmak istiyorum. Efficiency beş. Bize bir yüz on K lazım. Ondan sonra bir Unbreaking üç yazıyorum. Unbreaking üç. Bize bir kırk beş K böyle yüz elli K civarı buradan lazım. Yani başlangıçta yeterli olur. Bir de Mending fiyatına bakmak istiyorum. E, Mending'imiz de otuz K'ymış. Yani bize bir iki yüz K daha lazım. Şimdi arkadaşlar ben bu işlemi sıkılmamanız için tekrar edeceğim ama burayı hızlandırmış olacağım. Herhangi bir kesme yapmayacağım. Sadece hızlandıracağım sıkılmamanız açısından. Arkada güzel hoş bir müzik koyarım. Size iyi seyirler, bana da kolay gelsin. Hadi bakalım.
They tell us lies and fade away, fade away. We feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake at the back of the pack, we kill it anyway. Listen up, listen up now, because we're never dropping out. Beat the odds, beat the big house. The brains are bigger than the doubt. We've been thinking for ourselves, never let the truth fade away. This is bigger than ourselves, we won't let the world burn away, burn away. We feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake.
Evet arkadaşlar, şöyle yaklaşık iki siteye yakın ağaç kırdım. Cidden çok uzun sürdü bunun balta olduğu dolayı. Yanlış anlaşılma olmaması adına. Oyunun başlangıçta verdiği kılıcı da atmış bulunuyorum. Bilginize şimdi aklıma geldi benim de. Şimdi arkadaşlar bunları da order'da satıyorum. Pardon. Son fiyatlarına bakmıştık. altı yüz seksen beşten bunları da şöyle satıyorum. seksen beş K daha elde ettik. Yani şu anda toplamda yüz elli altı K'mız oldu. Şimdi bununla ilk öncelikle bir tane anvil almak istiyorum. on beş K'ya alamadım. on altı K'ya alamadım. on altı K'ya aldım. Tabii yine ağaç kırmamız <laughs> gerekiyor. Çünkü tüm odunları sattığım için şu anda bir balta yapamıyorum. Şuradan hemen iki dakika bir tane odun alacağım. Bunlarla bir balta yapacağım. Hatta üç tane gerekiyor. Yo, üzerine stick varmış. Tamam, iki tane aldım. Bunlarla bir tane balta yapıp acilinden hemen bir büyü basmamız gerekiyor. Crafting table'ı da yaptım. Böyle bunu da böyle yaptım. Okey, wooden axe'imiz hazır. Şimdi buna ilk öncelikle bir mending basmak istiyorum. Mending'imizi aldık. Alamadık. Mending'imizi aldık. Şimdi buna mending basmak için tabii ki de X P ihtiyacım var. Onu da slash shop'tan alacağım şimdi. Ee, Ee, ne kadar acaba? yüz. Şöyle bir stack aldım. Ben kendime atayım. Şimdi on level yeterli olur ilk başta. Evet, Mending'imizi bastık. Şimdi buna Mending bastık. Şimdi bize de ekstra efficiency lazım. Efficiency için de seksen K. Hemen alıyorum. Efficiency'mizi de aldık. Buna efficiency basmak için dokuz level istiyormuş. Hemen dokuz level'ımızı basalım. Güzel. Şimdi bunun ismini değiştiriyorum. Sadece odun balta yapmak istiyorum ve üzerimize kalsın bu. Okeydir. Şimdi buna bir de Unbreaking basacağız. Ee, Unbreaking'imiz yani kırılmazlığımız da otuz K'ymış. Bir yirmi beş K var şu an. Artık arkadaşlar bununla daha da hızlı kazabileceğimize inanıyorum ben. Gördüğünüz gibi. Yani biraz daha rahatladık açıkçası. Bu bizim için çok iyi bir durum. Anvil'ı aldığımız için e, geri satamayacağız maalesef. Şuradaki odunları da toplayayım hemen. Gördüğünüz gibi daha hızlı kazıyoruz ama tabii durability'si az olduğu için çok hızlı bitiyor durability'si. E, buna da bir, tabii bir çözüm bulmamız gerekiyor açıkçası. Şimdi ben tekrardan bir normal odun oak log ormanı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir oak log ormanı daha buldum, küçük bir tane. Şimdi burayı da kırmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi daha hızlı kırıyoruz ve artık para kasmamız biraz daha kolaylaşacak. Çünkü ilk başta çektiğimiz acının bir kısmını çekmeyeceğiz şu anda. Çünkü cidden çok zordu ve çok sıkılıyordum oak keserken ama şu anda gayet iyi ve güzel gidiyor. Şimdi bunları kırarken size ufak bir planlarımdan bahsedeceğim. Şimdi tabii başka bir şey kullanamadığımız için satacağımız şeyler de aslında minimalize edilmiş durumda. Yani sandık, çubuk gibi şeyler satacağız büyük ihtimal. Ve evet, yanlışlıkla sizle konuşurken baltam kırıldı. Evet, çok güzel. Şimdi aynı acıyı tekrardan çekeceğiz. Çünkü ben üzerindeki durability'ye yani dayanıklılığına bakmadım. Ve şu anda bütün emeklerimiz çöp oldu. Tekrardan başlamak durumunda kalacağım. Tabii ki de benim hatam bu. Ben bir balta daha yapıp geliyorum ama aynı şekilde yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan baltayı yaptım. Sadece odun olarak ismini değiştirdim ve Mending yerine ilk önce Unbreaking bastım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aynı şekilde devam edeceğim. Şöyle hızını da göstereyim tekrardan görmeyenler için. Şimdi Oak Log'u kazmamızın sebebi şu. Bilford olduğu için şu anda Oak Log'un tanesi yedi yüz ve bin arasında değişiyor. Ve benim de bunu hızlıca kasıp satmam gerekiyor ki güzel paralar kazanabileyim. Şu anda gördüğünüz gibi baltanın hızı inanılmaz iyi. Yani hiç odun olduğunu hissettirmiyor diyebilirim yani şu anda efficiency bastığımız için. Şimdi ben buradan kazmaya devam edeceğim. Sonrasındaki planlarımdan bahsediyordum. Onlara tekrardan devam edeyim. O ortalama olarak büyük ihtimal chest yapıp satmak mantıklı. Yani ondan dolayı büyük ağaçlar bulup yani şu dark oakları bulup onları kesmek daha mantıklı olacak tabii ama uzun olduğu için genelde onları böyle ametist, e, netherite, netherite axe de kırıyorlar. Fakat biz onu yapamayacağımız için tabii ki de biraz uzun sürecek ama bakalım nasıl olacak. Şimdi öncelikle şunları satıp hemen bir mending almak istiyorum. sekiz K'ya sattım ama Anvil'ı nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Keşke onun yerini unutmasaydım. Bazen konuşamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoları yeni çekmeye başladığım için yani bazen kelimeleri yutuyorum. Ufak bir utangaçlık da söz konusu ama beraber bunu halledebileceğimize inanıyorum ben. Şimdi buradan bir mending basabilirsem mükemmel olur. beş X P istiyor.
Çıkar mı? Çıktı, tam beş çıktı. Ee, bundan sonra işte shop'tan gerekli olan Experience, Bottle of Experience aldıktan sonra Bottle of Enchanting'i elimizde bu varken böyle yapacağız ve dolacak. Ekstra bir şey yapmayacağız. Şimdi ben bayağı bir odun kazıp geleyim, o olmadı. Çünkü bu işlemler biraz sıkıcı. Yani bunu da yorumda belirtebilirseniz eğer, hani sıkıcı mı yoksa izlemeyi seviyor musunuz? Ona göre hızlandırırım ya da keserim. Onu belirtebilirseniz çok süper olur benim için. Sizinle beraber kanalı büyütmeye ve sizin önerilerinizle ilerlemeye devam ederiz. Şimdi ben bunları keseyim. Güzel bir e, miktar elde edeyim. Ondan sonra geliyorum.
To see the name of the ship was the Billy o' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below me, bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and fought her when she dived down low. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was
Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikadır sadece ve sadece oak log kazıyorum, yani meşe ağacı kazıyorum. Bakalım ne kadar stack gelmiş. iki, dört, altı, sekiz, dokuz stack meşe ağacı toplamışım. Bunları hemen order'dan satalım. Bakalım on dakikada ne kadar kazanmışız. yedi yüz yirmiden satmak istediğimde toplam ne kadar yazdı görmedim ama toplamda dört yüz on dört bin kazandık. dört yüz on dört bin dolar kazandık. Arkadaşlar yaklaşık on dakikada kazandık bunu. Sadece ve sadece odun satarak yap. Ekstra hiçbir şey yok. Tek yaptığım şey şöyle kırmak ve odunları satmak. Şimdi benim aklıma birkaç şey geldi. Onlara bakacağım. Öncelikle chest'i ne kadardan alıyorlar? Yani yaklaşık iki yüz altmıştan alıyorlar. Yani bir chest'i yapmak ne kadar tutar? Ortalama ee, tabii order'la almayacağız biz bunu ama daha çok fazla mı kazandırır? Onu bir ee, aa, ama hiçbir türlü daha fazla kazandıramaz şu anda. Çünkü meşe ağacının tanesini yedi yüzden satıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yani çok fazla bir rakam bu. Her zaman böyle midir bilmiyorum ama Bilford'dan dolayı şu anda cidden meşe ağacını çok fazla insan alıp onu redstone'a dönüştürüp redstone satıyor büyük ihtimal. Ben biraz daha kazacağım. Ee, yani yaklaşık böyle bir 1 milyon yapmayı planlıyorum. Bakın bir milyon yapmak ne kadar sürecek? Yani Donut S M P'de bir milyon dolar, e, paraya sahip olmak ve sadece bunu odunla yapmak ne kadar sürecek? Onu test edeceğim. Şimdi on dakikada dört yüz K yapmıştık zaten, dört yüz bin dolar. Şimdi ben devam edeceğim. Bakalım kaç dakikada bir milyon yapmış olacağız. Ben hemen toplayıp odunları geliyorum.
Silhouette. What if you're everything I need? A fire in my heart, the air I breathe. What if I'm incomplete without you by my side?
What if I go against my heart instead of confessing from the start? What if I miss out on the life meant for us? I need you by my side.
Should I be scared? The feeling's so different now.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on siteye yakın oak log topladım. Hemen bunu da satıyorum. Tanesini yedi yüzden şöyle gönderiyorum. dört yüz otuz iki alamadık. Birazcık bekleyeceğim burada. Yani bir yedi yüzden gelmesini bekleyeceğim order'ın. Çünkü çok az geldi şu anda gözüme. Yani az önce yedi yüze satmıştık zaten. Birazcık bekleyeceğim bakalım. E, yedi yüze geldiği zaman tekrardan buluşuruz. Evet arkadaşlar, dokuz yüze buldum. dokuz yüze hemen gönderiyorum. Şöyle beş yüz elli beş K'mızla aldık. Totalde dokuz yüz doksan dokuz nokta otuz yedi K'mız oldu. Hemen bunu bir milyona tamamlamak için şöyle biraz daha kıracağım. Zaten şu kadar kırsam büyük ihtimal yetecektir. Gördüğünüz gibi tam tamına bir milyon elde etmiş olduk arkadaşlar. Tam fiyatı da öğreneyim. Göremiyoruz galiba. Tam bir milyonum gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi sadece ve sadece yirmi dakika boyunca odun balta ile odun kırarak ve sadece odun satarak bir milyon dolar elde ettim Donut S M P'de. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Bu serinin devamında sadece odun aletleri kullanmamı istiyorsanız öyle devam ederiz. Yoksa sadece odun şeyleri satıp odun şeyleri almamı istiyorsanız öyle devam ederiz. Sizin yorumunuza göre de seriye devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu arada destekleriniz için de çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesinde cidden çok büyük rol oynuyorsunuz. Sizler bu kanalın bir parçasısınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Elbet biz de hep beraber çok güzel büyümeler ve güzel şeyler elde edeceğiz. Ee, arkadaş ve çevre olarak, topluluk olarak güzel bir yer edineceğiz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.